Merhabalar. Bu haftaki ürün tanıtımımızda size Grassvalley Storm Mobile MegaPack ürününü tanıtacağız. Bildiğimiz üzere Capture kartları herhangi bir kaynağımızdan bilgisayarımıza görüntü aktarmamızı sağlar. Paket içeriğimize geçecek olursak bir adet Storm Mobile ana ünitemiz çıkıyor. Daha sonra normal bilgisayara bağlamak için Storm Mobile P kartımız çıkıyor. Daha sonrasında laptopumuza bağlamak için Storm Mobile X çıkıyor. Ve son olarak bunun yanında hediye olarak da Distitle. Şimdi ise Storm Mobile cihazımızın bulunduğu kutuyu açalım. Kutumuzu açtığımızda karşımıza ilk olarak Storm Mobile cihazımızla bilgisayar arasındaki bağlantıyı sağlayan kablomuz çıkar. Daha sonra çeşitli garanti belgeleri, kullanım kılavuzu, serial numberlarının bulunduğu kağıtlar karşımıza çıkacaktır. Daha sonra e, dongle'ımızın ve kurulum C D'sinin içerisinde bulunduğu poşetimiz çıkacaktır. Son olarak belki bir yerlere yapıştırırız diye iki adet sticker'ımız da mevcut. Bir de e, çeşitli klipslerimiz var, kablolar kırılmasın diye üzerine taktığımız. Asıl cihazımıza gelecek olursak şöyle bir poşet içerisinde çıkıyor. Storm Mobile cihazımızda bir adet H D M I girişimiz, H D M I çıkışımız, R C A ses girişlerimiz ve çıkışlarımız, kompozit ve komponent girişlerimiz, çıkışlarımız, ayrıca bir kulaklık çıkışımızla bu ses seviyesini ayarlayabileceğimiz bir tuşumuz bulunmaktadır. Arka tarafında ise kablomuzu bilgisayarla bağlantı yaparken kullanacağımız kablomuzu bağlayabileceğimiz çıkışımız ve adaptör girişimiz mevcut. Evet, aynı şekilde görebileceğimiz gibi Storm Mobile kartımızın üzerinde de bir adet ana üniteyle arasındaki bağlantıyı sağlayacağımız kablonun girişi ve e, cihazımız üzerinde bulunan adaptör girişiyle arasındaki bağlantıyı sağlayacağımız adaptör çıkışımız bulunmaktadır. Bu kartla bilgisayara bağladığımızda ayrıca bir adaptör bağlama ihtiyacımız yoktur. Sadece bu giriş bize yeterli olacaktır. Son olarak Storm Mobile X kartımızı tanıyalım. Storm Mobile X kartı dizüstü bilgisayarımıza Storm Mobile ünitemizi bağlamamız için gerekli olan kartımızdır. Storm Mobile X kartı P C M C I bir yapıya sahiptir. Bilgisayar, dizüstü bilgisayarımızda bulunan P C M C I girişimize bu kartı takarak bağlantımızı yapabiliriz.
Storm Mobile ürün tanıtımımız burada sona ermiştir. Bir sonraki ürün tanıtımımızda görüşmek dileğiyle.